Oh. Oh. Olamaz kuyruk. İki günde beş akvaryum değiştirdin. E, hadi bakalım oğlum. Seni iyi çocuk.
Eğer bu işe yaramıyorsa Çilek, resimli olan da var.
Aa, ben resimli olanlara bayılıyorum.
Yaban mersini. Aa, Çilek merhaba. Yaban mersini buralarda mı?
Evet, buradayım.
Acil durum. Kuyruk çok hasta. Balık bakımı, balık hastalıkları, balık tedavisi, balık ilaçları hakkında kitap bulmalıyım.
Aa, hayır, peki neyi var?
Belirtileri söyle lütfen.
Şey, o çok büyüdü.
Aa,
Ah, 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 kuyruk. Çok üzgünüm. Nerede yanlış yaptım? Ona bir balığın her ihtiyacını verdim.
bunu biliyorum canım.
Bir balığın isteyebileceği her şeyi.
Bunu biliyorum.
Bir balığın isteği.
O bir balık değil.
Aa,
O bir iri baş.
Bir, bir iri baş mı? O da ne?
ha?
Yavru kurbağa.
Kuyruk bir balık.
O bir kurbağa.
Kuyruk bir kurbağa mı?
Şey olacak yakında. Kol ve bacakları çıkacak ve kuyruğu da düşecek. Bu gelişime metamorfoz deniyor.
Yani ah.
Yani en azından hasta değil.
Ama onu dereye götürmek en iyisi olur ha?
Ne? Bunu yapamam. Onunla ilgileneceğime söz verdim.
Ama o zaman onu balık sanıyordun. Durum bundan ibaret. Söz verdiğinde kurbağa olacağını biliyor muydun?
Ona tür değiştiriyor diye sırtımı dönecek değilim. O bence kurbağa olacağını kesinlikle bilmiyordu.
Tamam, hazır mısın?
Ve kaldır.
Huhu! İşte ön panel oldu. Neyin ön paneli?